Bu değişim olmaya başladı zaten. Olmak da zorundaydı. Çünkü bakın biz bugün belki pandemi dönemi için konuşuyoruz. Fakat dünyada birçok şirket aslında evden çalışma metotlarına başlamıştı. Örneğin Virgin Atlantic biliyorsunuz Richard Branson 3 sene önce özellikle Ar-Ge çalışanlarının, şirketlerindeki Ar-Ge çalışanlarının ofise gelmelerini yasaklamıştı. Yani tırnak içerisinde bunu söylüyorum. Yasaklama derken dünya aslında birçok şirket bu yasakları her bir santimetre kareyi faydalı hale getirme adına, çünkü dünyada oldukça kıt kaynaklara doğru bir yol alıyoruz. Yol alış var. Dolayısıyla böyle bir dönemde evlerin dahi her bir santimetre karesinin bir fayda üretmesi adına dünyada birçok şirket zaten evden çalışma sistemlerine geçmişti. Şimdi biz tabii dünyanın geri kalanları, 3-4 tane şirket haricindeki geri kalanları olarak biz pandemi dönemlerinde böyle bir ihtiyacı kendimizde gördük. Fakat şöyle bir durum var. Tek başına uzaktan çalışma veya bunları öğrenme diye tarif etmemek lazım. Bakınız, bir girişimcilik dünyasının, daha doğrusu teknoloji girişimciliğinin daha fazla gelişebilmesi için iklimin tamamının buna elverişli olması gerekiyor. Birçok ayaklar var bu iklimde. Kamu tarafı var, üniversiteler tarafı var, endüstri tarafı var, girişimciliğinin ilk ayağındaki taraf var. Ortaokul ve lise çağındaki eğitim dönemindeki çağlar var. Aileler var. Bunların tamamının yeni nesil teknolojiye aynı anda, aynı heyecanla hazır olması gerekiyor ki biz bu dönemleri çok daha hızlı atlatabilelim. Bakınız, uzaktan şu anda birçok endüstriler avantajlı duruma geçmiş durumda. Sağlık sektörü oldukça avantajlı duruma dönmüş durumda. Lojistikte çok güzel şirketlerimiz var. Tüm dünyada da lojistik oldukça ileri boyutlarda teknolojiler geliştirmeye başladı. Bu pandemi döneminden hareketle. Gıda sektöründe özellikle alternatif besin kaynakları tarafında da oldukça doğru çalışmalar var.